Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, çok az malzemelerle hazırlayabileceğiniz kıyır kıyır kurabiye tarifi paylaşacağım. İlk önce tüm malzemeleri karıştırma kabıma ilave edeceğim. bir adet yumurta, bir çay bardağı şeker, pudra şekeri ilave ettim. bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ. Şimdi ilk önce ilave ettiğim malzemeleri hepsi birbirine karışana kadar karıştıracağım. Daha sonra ununu ilave edeceğim. Şimdi içerisine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir su bardağı un, bir çay bardağı nişasta. Şimdi ilk önce ilave ettiğim malzemeleri karıştıracağım. Daha sonra un gerekirse tekrardan un ilave edeceğim. Kulak memesi kıvamında olması gerekiyor hamurun kıvamı. Hamurun kıvamı cıvık kıvamda olduğu için bir su bardağı un tekrardan ilave edip elimle karıştıracağım. Henüz iki su bardağı un kullandım. bir su bardağı yanıma da ayırdım un. Eğer gerekirse tekrardan ilave edeceğim. bir su bardağı unun yarısını ilave edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi toplamda iki su bardağı yarım un kullandım. Daha da ilave etmeyeceğim, yeterli. Şimdi hamurumu toparlayıp şeklini vereceğim. Şimdi ise hamurumu toparladım. Kıvamda gördüğünüz gibi yumuşak ancak ele yapışmayan kıvamda. Şimdi ise küçük yuvarlak şekillerde kurabiyelerimi yuvarlayacağım. Boyutu tamamen size kalmış. İsterseniz küçük, isterseniz daha büyük de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra çatalla orta kısmına üzerine biraz bastıracağım şekli alması için. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine dizeceğim. Yine aynı şekilde yuvarlayıp çatalla üzerine bastıracağım. İsterseniz sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Kurabiyelerim de artık hazır. Bir tepsi kurabiyem çıktı. Şimdi önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz seksen dereceli fırına koyacağım. Rengi biraz pembeleştiği zaman fırından çıkartacağım. Kurabiyem de fırından çıktı. Şimdi sıcak. Üzeri gördüğünüz gibi biraz pembeleştiği zaman fırından çıkarttım. İyice soğuduktan sonra üzerine pudra şekeriyle sunum yapacağım.
Kurabiyem de soğuduktan sonra üzerine pudra şekeriyle sunum yaptım. Bu şekilde gördüğünüz gibi, eğer bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oldu. Hem yapımı çok kolay, çok az malzemelerle siz de hızlıca deneyebilirsiniz. Ve bugünlük de benden bu kadar. Umarım tarifimi dener beğenirsiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.